Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Ağızda un ufak olan, darmadağın olan harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Bunu isterseniz kandillerde kandil simiti olarak yapabilirsiniz. İsterseniz çay saatlerinizin yanına muhteşem yakışan bir kurabiye olarak hazırlayabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen malzeme listemi veriyorum. iki adet yumurta, sarısı içine beyazı simitlerimizi bulamak için üzerine kullanacağız. yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı kabartma tozu kullanıyorum. bir çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ ekliyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıp içerisine yaklaşık iki iki buçuk kaşık sirke ekliyorum. Bütün bu malzemelerin iyice birbirine geçmesini sağladıktan sonra yavaş yavaş un ilavesinde bulunacağız. İçerisine herhangi bir yoğurt, süt veya yumurta akı geçmemeli arkadaşlar. Aksi halde verecek olduğum tarif kıyır kıyır ağızda un gibi dağılan bir tarif olmayacaktır.
iki su bardağı un ilave ederek hamurumu toparladıktan sonra daha rahat yoğurabilmek için hamurumu masamın üzerine alıyorum ve azar azar un ilavesi yaparak hamurumun şekil alma kıvamına gelene kadar iyice yoğuruyorum. Hamurlu işleri iyi yoğurmanız çok önemli arkadaşlar. Bunu hemen hemen hamur işleri yaptığım her videomda paylaşıyorum. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel verim alırsınız. Bakın o kadar hafif ve yumuşak ölçekli bir hamur ki yoğururken bile elimin arasından ufalanarak, dağılarak yoğruluyor. Bizzat burayı özellikle hiç kesmeden yayınlıyorum ki nasıl bir hamur elde edecek olduğunuzu görmeniz açısından. Üzerine eklediğim azar azar un ilaveleriyle toplamda iki buçuk su bardağı un kullanmış oldum arkadaşlar. Güzelce yoğurup toparladığım hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak kenara hazırlıyorum.
Bu verdiğim ölçülerden otuz adet simit çıktı. Yani daha ufak yaparsanız daha fazla adetler elde edebilirsiniz. Önceden kavrulmuş olduğum susamımı bir tabağa aldım ve ayırmış olduğum yumurta beyazını iyice çırptım arkadaşlar. Şimdi uzun çubuklar halinde ceviz büyüklüğünde hazırladığım hamurlarımı uzun çubuklar halinde elimle yuvarlayarak açıyorum. İki ucunu birleştirip önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş susama bandırıyorum. O kadar nazik, o kadar kibar davranmalısınız ki hamura. İnanın daha hamur aşamasındayken elinizde dağılacaktır ve parçalanacaktır. Bu yüzden mümkün olduğu kadar hafif bir şekilde tutarak tek seferle, tek hareketlerle yumurta akına bandırıp susama bandırarak tepsiye almaya çaba gösterin. Bir kez daha aynı işlemi gösterdikten sonra bütün malzemelerime aynı uygulamayı yapıyorum. Dilerseniz sade yapabilirsiniz, dilerseniz çörek otu kullanabilirsiniz. Dilerseniz hem çörek otu hem susam kullanabilirsiniz. Bu tamamen damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben sadece kavrulmuş susam kullandım. Kimisinde sade kavrulmamış susam ve çörek otu kullandım. Kimisini de çok az bir miktar sona kalan susamları bandırarak kullandım. Bütün malzemelerimi hazırladıktan sonra simitlerimi iki yüz derece fırında on dakikada pişirdim arkadaşlar. Bu da simitlerimin son hali. Burada hiçbir kesinti yapmadan olduğu gibi sizlere göstermek istedim. Daha henüz sıcağı çıkmamışken Tabağıma alıyorum. Çok fazla tepside bekletmeyin. Çünkü tepsinin sıcaklığıyla alttan kızarmaya devam edecektir ve sertleşecektir haliyle. Bu yüzden çok fazla bekletmeyin. İstediğiniz gibi yerleştirebilir, servis edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, o kadar dağılan bir hamur ki dediğim gibi bu aşamada sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Elimin içerisinde un ufak oluyor. Un gibi dağılıyor. Hiçbir baskı uygulamıyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, abone ol butonunun yanındaki zil sesini açarak bir sonraki tariflerimden haberdar olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı gördüğüm anda mümkün olduğunca hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.